Önce insan kendi ana diliyle konuşması gerekiyor. Yani kendi diline sahip olmayan bir halk kendisine sahip olmadan ulusuna sahip çıkamaz yani.
Kurmancı em kurmancı haber ya da biçim haber dem. Az ram dili xwe erxê xwe nabkim.
Kurmancın valla.
Hûn malê hemû teva Kurdî dişaxilin?
Na valla zarkê me Türkî xeber din.
Bêna çawa dibînî? Te ji me re bêjî.
Ê valla zimanê me xweş e. Û cana Tirkî jî lazım dibî. Weka îro zatme xestê min qîza xwe xwe naniye min xeber xeber da. Em caba îş xwe hel kiribû.
Evde Kürtçe kullanıyoruz.
Hı hı.
Dışarıda Türkçe.
Neden peki?
Ee, dışarıda Türkçe olmasının sebebi dışarıda Türkçe olmasının sebebi okuldan dolayı. Bir de yani baktığınız zaman sosyal ortamlar hep Türkçe. O yüzden yani.
Valla zamanı Kurmancı haber didin qîza min. Yani zamanı me zamanı Kurmancıye. Başka nizan ne Türkiye ne Türkiye Türkiye Mürkiye nizanım qîza min. Kurmancı haber didim valla.
Kurmancı diyor.
Kurmancı.
He.
Hûn malê hemû teva Kurmancı dipeyivin?
Hem gıp Kurmancı diyor.
Kürtçe.
Kürtçe kullanıyorsunuz.
Yani annemle Kürtçe, evdekilerle Türkçe.
Peki ana diliniz Kürtçe değil mi?
He.
Peki neden kardeşlerle beraber Türkçe konuşmayı tercih ediyorsunuz? Ana diliniz değil de Türkçeyi tercih ediyorsunuz.
E, şeydir, ticaret dili Türkçedir. Mecbur Türkçe konuşuyorsun. Mesela şu an yaptığımız gibi.
Hı hı.
Bizim ana dilimiz Kürt olduğumuz için Kürtçe konuşuyoruz. Türkçe'de yani konuşabiliyoruz. Her dilimiz var bizde.
Evde genelde Kürtçe dilini tercih ediyoruz ama bu yüzyıllar süre gelen asimilasyon politikasını bir türlü aşamıyoruz. Yani iki dili de kullanıyoruz bu aşamada.
Adı üzerinde ana dil bir haktır yani. Doğuştan olan bir haktır. Ve her yerde verilememle çocuklarımızın kendi ana dilleriyle büyüyüp kendilerini ifade etmeleri için tartışmasız bir hak olduğunu düşünüyoruz.
Kürtçe dilini tercih ediyorum. Çünkü ben bir Kürdüm. Ana dilim Kürttür. Anam Kürt, dedem Kürt, kökenim Kürt. Şeyh Said Efendi'nin torunlarıyız. Kürt olarak ez Kurmancı kaylım bipeyvim yani. Başka yani ana dili xwe ez kaylım her zaman li ser keve. O yani hevalê me, dostê me mesela ciran kê me bijî em bi Kurmancî bipeyvine. Yani gerekmiş nake ki em Türkî bipeyvine.
Kullanıyorsunuz?
Türkçe.
Kürtçe, Türkçe.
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 Biz ikisini de kullanıyoruz bazen.
Hı hı. Kürtsünüz değil mi? Ana diliniz Kürtçe.
Evet.
Peki neden Türkçe kullanmayı tercih ediyorsunuz?
E çünkü herkes o dili konuşuyor. Pek fazla kalmadı artık Kürtçe konuşan.
Hangi dili konuşuyoruz da hem Türkçe'de Kürtçe'de konuşuyoruz. Yani evde ya yeterli derken hani çarpışıyor herkes Türkçe, Kürtçe karıştırıyorlar. Yani kimse ana dilini pek konuşamıyor ki.
Ama tabii bizim evde mesela Türkçe konuştuğun zaman ayıplanır. Kürtçe konuşulur yani.